Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi size de arkadaşlar hemen şuradan bunları açacağım arkadaşlar, hemen bir kutuyu açıyoruz. Bir şey çıkmadı içinden. Arkadaşlar bunları açacağız sizinle birlikte arkadaşlar, hemen hepsini. Bundan da bir şey çıkmadı. Bakalım bundan çıkacak mı? Bundan da bir şey çıkmadı galiba. Aynen, bundan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu arada videomuza mutlaka like atmayı unutmayınız ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar. Bunu hangi kişiye versek? Bunu e, bro vererek yok. Al bakayım arkadaşım. Al bakayım senin, benden sana bunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen sizinle birlikte arkadaşlar şuradan ya da arkadaşlar harcamayacağım. Biriktireceğim şeylerimi. Arkadaşlar altınlarımı şuradan sizinle birlikte tekli oynayalım burada. Arkadaşlar. Şöyle lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız bu video arkadaşlar. Önceki videomuzu izlemediyseniz onları da izleyip like atı like atı atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şunları da alalım. İşte bu arada kanalımıza arkadaşlarınızı önermeyi unutmayınız ve paylaşın şundan. Paylaşın basıp herhangi bir yerden paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Zorun diye arkadaşlar isterseniz yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Öyle değil. Abisi mabisi Sıkıtlar Vadisi. Adam öyle alırlar. Birader. Sen buna uğraşmayacaksın. Ben boğayım, sen derilsin. Gel lan buraya, gel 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 gel. Bana gel. Robot. Robot bana gel. Robot aynen aynen gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel robot gel. Gel gel. Hayır hayır hayır, bul geldi. Hayır. Ay buralar karıştı iyice. Attım oraya. Şuraya attım ultimi. Karıştı oralar. Hop hop hop. Öl. Öldü. Arkadaşlar daha demin ne oldu orada? Ortalık karıştı bir. Adam nerede acaba? Adam yok ki oralarda, bir arayayım bari. Aha gördüm. Şelalede arkadaşlar, gel gel gel. Gel ya gel gel gel. Gel bakayım buraya sen. Gel sen buraya gel gel gel. bin kırk bin kırk vuruyorum. Öleceksin sen sonunda. Öleceksin en sonunda. Öl artık. Ölür müsün artık? Ölür müsün? Öl artık. Öldün. on üç olduk. Şu taraftaydı Shelly. Şey mi ne bilmiyorum arkadaşlar. Tam görmedim.
Rico'ymuş. Pa. Bitti arkadaşlar. Rico'yu da aldık. Noob T V arkadaşlar, bir el daha, birkaç el daha atacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyuna güncelleme geliyor. altı Temmuz'da arkadaşlar. Haberlerden bakın arkadaşlar. Bu geliyor. Yani arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, canavarların yazı diye geliyor arkadaşlar. Saat on birde gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar güncelleme saat on birde gelecek güncelleme. Arkadaşlar altı Temmuz'da olacak arkadaşlar herhalde. Tam emin değilim, tam bilmiyorum arkadaşlar ama herhalde altı Temmuz'da gibi geliyor bak. Herhalde altı Temmuz'da duyduğum kadarıyla herhalde. Tam bilgi bilmiyorum. Şimdi alalım. Arkadaşlar burada yeni savaşçı şöyle olacak. Yeni savaşçıda şöyle bir şey var arkadaşlar. Spike gibi, Spike gibi at, atıyor ateşi Spike gibi dağılıyor arkadaşlar ve ultisinde arkadaşlar Daryl gibi. Ve ultisinde arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle bir durum var ultisinde. Her ultisi olduğu zaman yükseliyor. Yani seviye artıyormuş arkadaşlar. üç kere. Arkadaşlar bu arada az altın on beş bin altın arkadaşlar. Gümüş, gümüş oluyormuş. Yani karakterler gümüşmüş. yirmi binde de arkadaşlar. yirmi binde de şeymiş. E, karakterler altınmış. Arkadaşlar ya da iki yüz bin. on beş bin ya da on beş bin iki yüz bin arkadaşlar. Öyleymiş arkadaşlar. Ve bir sürü şeyler değişti arkadaşlar oyunda. Yani her şey değişti arkadaşlar yani oyunda yani Bro'nun şeyi geldi. Yeni bir tane şey geldi arkadaşlar Bro. Yani yeni desen geldi. Arkadaşlar Bro. Ah be öldük. Bro yeni desen geliyor. Ondan sonra Crow, Crow değişiyor. Tike yeni desen geliyor. Max'e yeni desenler geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz maçımıza devam edelim arkadaşlar. E, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım size arkadaşlar. Ve yeni bir mod geliyormuş harita. Arkadaşlar sıcak bölge var, onu kaldırdılar. Yeniden geliyor o arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir tane de yaratık var. Herhalde arkadaşlar. Onda kupa kasma değildir. Böyle haftalık geliyor ya. Boss, boss şey falan. Onun gibidir arkadaşlar. Yeni bir ejderha gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Dinozor geliyor arkadaşlar. Yeni. Arkadaşlar yeni bir dinozor geliyor. İşte ve yine dediğim gibi yeni harita geliyor. Pardon, yeni mod, yeni harita geliyor. Kral değişiyor böyle korsan gibi falan oluyor arkadaşlar. De şey arkadaşlar. Skin'i. Öyle oluyor.
Biz devam edelim oyunumuza arkadaşlar. Anlattık. Anlatabildiğim kadarıyla arkadaşlar, bildiğim kadarıyla ya on hafta ya da altı Haziran'da gelecekmiş arkadaşlar. Güncelleme. Öyle bir duydum ben. Yani, yani onlar öyle dağılırsın, yani onlar dağılırsın diye düşünüyorum. Seni on birlik yapacağım. Haberin olsun. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Ölür müsün artık robotcuğum? Robotum öl artık. Robotçuk. Öl artık. Ölürsün diye düşünüyorum. Lan gelin lan buraya. Ananızı yakar. Ah be. Nani ne yapıyorsun ya? Nani sık. Nani kaç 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 kaç. Dur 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 dur. Böyle hangi ne taktiği yapacağım arkadaşlar. Aldın onu da onu da alırsın yani. İki attı arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz hala. Arkadaşlar. Tekrar ne dedik bakalım kabul edecek mi arkadaşlar. Ve arkadaşlar Brawl Pass görevleri yapalım arkadaşlar. Yeniden başlayalım Brawl Pass. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar mutlaka. İşte bu arada güncelleme ilgili bir şey daha aklıma geldi arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Kupa yolu arkadaşlar elli bin olacakmış yani. elli bin. Kupa yolu elli bin olacakmış arkadaşlar. Normalde bildiğiniz on beş bin falan da arkadaşlar. on beş bin arkadaşlar. Ama oyun elli bin yapıyor ve sonunda mega kutu var arkadaşlar. elli bin sonunda. Gel buraya. Sen de gel. Sen git artık. Öl artık. Daha güzeldir. Sık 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 sık. Ben de onu arkadan sıkam. İkimiz de onu ar araya alıp alırız. Öldürürüz arkadaşlar. Hop. El Primo is here geldi ya. El Primo geldi. El Primo, El Primo. Ne oldu? El Primo geliyordun. Niye kaçıyorsun şimdi? Kaçma gel. Onu da aldık. üç takım kaldı. Son üç takım. Arkadaşlar aşağıda Rico. Evet arkadaşlar dedim kel birinci oldum. Gösteremedim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Gösteremedim arkadaşlar şu an. Mega kutuya geliyoruz. Buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz. Daha sekiz gün var. sekiz çünkü ben bunu üçe gelirim. Ve sezon sen falan başına da bir gün on altı saat var arkadaşlar. Bir elde atalım hemen. Hep arkadaşlar tek de hep ilk üçe girmem lazım. Birinci olsam artı on. İkinci olursam artı sekiz. Üçüncü olursam artı altı mıydı neydi? Artı altı arkadaşlar.
Doğu'da birinci olsam arkadaşlar artı dokuz, ikinci olsam artı yedi, üçüncü olsam artı beş veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar daha alan gelmedi, altı kişi gitti. Çünkü arkadaşlar kupası düşük bunun. Bayağı düşük arkadaşlar, hem de bayağı bayağı düşük. Gidiyoruz şu an. Arkadaşlar gidelim gidelim gidelim. Bir kupası yüksek olsa arkadaşlar bunun kupasını yüksek yapacağız. Arkadaşlar Nani ile bayağı, bayağı kasarım sekiz kupaya kadar. Bana gelmedi, bana gelmedi de. Yani olmadı ki ama böyle. Olmadı ki ama. Aferin lan. Şey. Nita. Ben de sekizliyim. Hayırdır yani. Hayır, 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 hayırdır. Hayırdır birader. Gel lan buraya, yaktım oğlum seni. bin kırk bin kırk gram gel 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 gel. Öl artık. Ölür müsün artık? Öl artık. Arkadaşlar kupa kasıyorum şu an. Bugün kupa kasma videosu bayağı uzun sürebilir. İşte böyle on dakikadan fazla, on bir dakikadan fazla, on üç, on üç dakikalık. Vurduk ona, ona vurduk. Vuramadım. Vurdum. Sen bir git. Allah Allah. Git be. Gider misin? Aha, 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 aha. Hayır, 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 hainlik yapma. Gel ben, bana gel, bana, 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 bana. Benimsin, benim, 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 benim. Dur, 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 canım doldu benim. İkisini de aldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz bu arada arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.